Hepinize selamlar dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar belediye binası on köyümüzden atıcı saldırıları yapacağız. Hemen size şöyle ordumu bir göstereyim arkadaşlar. Ordum tam olarak yirmi üç tane atıcıdan, bir cadıdan, e, efendime söyleyeyim iki tane golem, beş büyücü, üç duvar kırıcı ve iki ok, dört okçudan oluşmakta arkadaşlar. Büyülerimiz ise üç tane iyileştirme, iki öfke, bir dondurma ve bir zehir aldım. Zehiri mutlaka alın, mutlaka alın arkadaşlar. Zira e, atıcılar klan kalesinden çıkan askerlerle baş edemez. Peşi peşi söyleyeyim. Bu arada bu ordu e, şu anda aslında Mert'in ordusu arkadaşlar. Ben genelde atıcıyı e, şifacıyla desteklerim ama bu orduyla da çok rahat üçlük atarım. Çünkü gerçekten e, belediye binası onda arkadaşlar kara saldırıları resmen easy. Yani ejder saldırısını falan es geçin arkadaşlar. E, karadan atıcıyı attığınız ve iyileştirmeyi doğru kullandığınız sürece üç gelmeme gibi bir ihtimal kesinlikle söz konusu değildir. Az sonra sizler de göreceksiniz. Videoma geçmeden önce de bir like'ınızı, aboneliğinizi alırım. Bana destek olmak için lütfen bunları yapmayın. Artık aşağıya da böyle güzel güzel yorumlar yaparsanız elciklerinizden öperim. Haydi videoya geçelim. Şu anda son derece güzel bir belediye binası on köyü buldum. Buraya saldırmak istiyorum gerçekten de. Şuradan bir kahraman güçlendirme yapmam gerek. Çünkü kahramanlarımın gerçekten seviyesi çok düşük. Ee, orduyu da güçlendiri yapalım. Orduda eksimiz gediğimiz var mı? Tabii ki var. Olmaz olur mu? Atıcıyı basmamış ama atıcıyla saldırı yapıyor Mert Efendi. Tövbe estağfirullah. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Nereden gireyim diye bakıyorum. Şu tomruğu en mantıklı şekilde nereden kullanabilirim? Bence aşağı taraftan kullanabilirim. Bir, iki tane golem buradan, bir tane cadı buradan attım, bir büyücü buradan attım. Efendime söyleyeyim iki üç tane şuradan, iki üç tane şuradan. Ondan sonra tomruğumu attım. Ve tekrardan atıcılarımın hepsini gönderiyorum. Şu bir tane kaldı. Ve okçu kraliçemin de içeri girmesini istediğim için okçuyu da içeri attım. Bir tane öfke patlattım abi. İçeriye hızlı sokulmaları lazım zira. Güzel. Şu an istediğim gibi ilerliyor. Bir iyileştirme patlatacağım şurada. Arkadaşlar atıcıları kaçırırsanız eğer iyileştirme konusunda atıcılar çar, çar çabuk eriyecektir. Çünkü e, dediğim gibi e, atıcıların canı gerçekten çok az. O yüzden kesinlikle iyileştirme büyüsünde geç kalmamanız lazım. Şu an için gerçekten çok seri ve iyi ilerliyor. Şurada atıcılarımı kaybetmek istemiyorum. Zaten hızlı bir şekilde temizlediler o bölgeyi. Abi çok kolay bir üçlük ya. Gerçekten müthiş kolay bir üçlük oldu bizim için. Ya dondurmamı vesaire nerede kullanayım diye bakıyorum da o kadar da çok büyü arttı ki, asker arttı ki inanılmaz kolay oldu bizim için gerçekten de. Şurada hemen duvar kırıcılarımı göndereyim. Hatta şu büyülerimi de şöyle sağa sola serpiştireyim. Rakibi havamız olsun. Vallahi çok güzel abi. Kraliçemin özelliğini bile kullanmadım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere belediye binası onda gerçekten inanılmaz güçlü bir ordu. Sadece sağdan soldan koridoru güzelce daraltın ve dimdirek orduyu sadece beş altı tane atıcıyı içeri soksanız bile yetecektir arkadaşlar. Yeter ki iyileştirme ve öfkeyle onu güzel bir şekilde harmanlayın. beş altı tane içi Atıcıyı soktuktan sonra çok kolay bir şekilde temizleyecektir. Ufak tefek sağa sola dağılmalar olacaktır. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Siz yeter ki dediğim gibi hero'ları ve birkaç tane atıcıyı içeriye güzel bir şekilde sokun. Üç gelmemesinin herhangi bir ihtimali yoktur. Zehrinizde eğer klan kalesinden asker çıkarsa güzel bir şekilde kullanın. Neden? Atıcılar klan kalesinden çıkan askerlerle baş edemez arkadaşlar. Seviye klan kalesi olan bir köy buldum arkadaşlar. Umarım klan kalesinden de asker çıkar. İşimiz daha da zorlanır. O yüzden buraya saldırmak istiyorum. Test amaçlı klan kalesinde asker var mı yok mu diye şuradan bir büyücü attım. Arkadaşlar klan kalesi boşmuş. Güzel. Şimdi şu sağ taraftan girmeyi hedefliyorum. Bir dedim, iki dedim. Çaprazlama bir şekilde tomruğumu attım. Bir tane cadı şuradan atacağım. İki tane atıcı buradan, iki tane atıcı buradan. Şimdi içeri doğru hızlı bir şekilde sokmamız lazım arkadaşlar orduları. Hero'yu, hero'larımı gönderdim şimdi ve atıcılarımı gönderiyorum. Güzel. Şimdi hemen içeride bir tane öfke patlatalım. İçeriye doğru hızlı bir şekilde sokulsunlar. Bu arada aslında o kadar da şiddetli bir e, şey yapamadık arkadaşlar. O gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Pardon, pardon. Yanlış gördüm. Şu an için gerçekten süratli sokuluyoruz. Hatta şurada bir iyileştirme patlatsam mı diye düşündüm ama evet evet patlatmam lazım. Normalde öfkeye yakın iyileştirme patlatmak pek mantıklı değildi ama ordumun eridiğini gördüm arkadaşlar. Şu anda hızlı bir şekilde sokulduk ve neredeyse bütün ordumun cana full artı full. Bir iyileştirme daha şurada patlatıyorum. Mükemmel gidiyoruz abi. Domuz binicilerin resmen canı bile erimiyor ya. Böyle bir saldırı olabilir mi? Gerçekten bayağı. Şurada hemen iki tane atıcı takviyesi yapmak istiyorum. E, atıcılarımız o bölgeden girmeye devam ediyor. Şurada bir iyileştirme patlatalım ki binicilerimizin vesaire canı tekrardan fullensin arkadaşlar. Evet, orada bir dev bomba karşıladı atıcı e, binicilerimizi. Şurada bir dondurmaya yapıştırıyorum ki Allah, domuz binicileri resmen eriyordu o bölgede var ya. Ama çok fazla atıcımız var abi. Golemimiz bile hayatta. Hatta golemimizin biri patlamamış bile. Yani üç yıldız gelmeme ihtimali yok. Kraliçemin de özelliğine bastım arkadaşlar artık. Ya gerçekten şu saldırıda yani üç yıldız alamayan arkadaşlar çok zordur ya. Ama şöyle söyleyeyim size ya, iki üç kere deneyin, alamayabilirsiniz. Ondan sonra eliniz mutlaka alışacaktır. Yeter ki videomu dikkatli bir şekilde dinleyin. Ben klan savaşlarında görüyorum. İnsanlar belediye binasında ejderle saldırıyor. Arkadaşlar bırakın hava saldırısını. Bakın gerçekten söylüyorum, bırakın. Çok rahat bir şekilde atıcı ile üçlük atabilirsiniz. Yani bu resmen bir fırsat belediye binası onunla. O yüzden kara saldırıları her zaman daha kolaydır. Saldırımız için de gayet güzel bir köy buldum arkadaşlar. Buraya saldırmak istiyorum. Şimdi sağ taraftan geleceğim ya da sol taraftan girelim. Hatta eksilerinin birisi de karadaymış arkadaşlar. Bu bizim için daha zorlu olacak ve daha güzel olacak. Sol taraftan girersek tomruk fırlatıcımızı düzgün atarsak hem bir X yayına hem bir cehennem kulesine hem de diğer cehennem kulesine hasar verebiliriz tomruğun atıcısıyla. O yüzden mantıklı karar vermemiz lazım ve güzel saldırmamız lazım abi. Şimdi şunları bir indirelim ama ya dur. Şuradan golemin bir tanesini atacağım. Bir tane cadı atacağım arkadaşlar ardından. Diğer golemimi de şuradan atıyorum abi. Ve tomruğumu gönderdiğim gitti.
Atıcılarımı şu şekilde atacağım. Biraz dağılacak bu arada orduma. Bu, bunu istemeyiz ama yani mecbur dağılacak arkadaşlar. İçeri doğru gönderiyorum. Hero'larımı attım. Hemen bir öfke patlatacağım o bölgede önce. Hızlı bir şekilde girsinler abi. Hemen arkasına da bir iyileştirme büyüsü yerleştiriyorum ki atıcılarımız erimesin de abi resmen dağıldık ya. Yani e, umarım çok büyük sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Bakalım şöyle hemen tomruğumuz da patladı tabii ki. Şurada bir iyileştirme basalım bir. Atıcılarımız ölmesin. Ya domuz binicilerimiz ölmesin. Atıcı nereden çıktı? Şurada bir iyileştirme de burada patlatmam lazım. Çünkü yarıya kadar indi ve iyileştirme büyüm kalmadı. Mükemmel. Ama bence üç yıldız yine gelecek arkadaşlar. Gelmeme gibi ihtimali yok. Çünkü ordu bayağı var şu anda. Ve Barbar Kralımın, efendime söyleyeyim kraliçemin özelliği halen durmakta. O yüzden yetişemez. Yani bu savunmalar bana yetişemez abi. Şimdi şurada bir dondurma büyüsü kullanmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, oldukça hasar verdiğini gördüm. Şurada bir öfke patlatalım. Orada onlar hazır donmuşken dedim atıcılarım o bölgeye hasar versin abi. Şu an istediğim verimi aldım. Arkaya da yavaş yavaş büyücülerimi yerleştiriyorum. Ve barbarkalar içeri dönse var ya çok tatlı olurdu ya. Kraliçemin özelliğine bastım abi. Duvar hızlı bir şekilde kırılsın. Çok rahat bir üç yıldız daha geldi arkadaşlar şu anda. İki tane büyücümü de buradan gönderdiğim. Ordunuz dağılsa bile üç yıldızı rahat bir şekilde alıyorsunuz. Böyle bir ordu yok. Mükemmel gerçekten de. Arkadaşlar dediğim gibi klan savaşlarında kesinlikle kullanmanız gereken bir ordu. Artık şu ejder saldırılarını bırakın. Ejder saldırısı yapıyorsanız da ejder yarası yapın. Yanına yıldırımı kesinlikle almayın abi. Gerçekten çok kolay ve güzel bir üç yıldız alırsınız. Gerçekten de keyif veriyor arkadaşlar bu arada. Yani ejder gibi mesela sağdan soldan atayım da işte golleri daraltayım da içeriye doğru süzüleyim gibi bir dünyaya kara saldırısı kesinlikle daha da eğlenceli. Videomun sonuna geliyorum arkadaşlar burada. Umarım sizler için yararlı ve eğlenceli olmuştur. Eğer bunları yaşadıysanız lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.